Karla mücadele çalışmalarına bir de tepki var. İyi Parti Kocasinan Belediye Meclis Üyesi Osman Türk'ün tepkisi var. E, o tepkide de ekranlarınıza gelsin. E, geçtiğimiz günlerde bu görüntüleri paylaşmıştı. Özellikle esnafların sevgili seyirciler, e, sanayide esnafların e, bu tepkilerini gündeme getirmişti İyi Partili e, Belediye Meclis Üyesi Osman Türk ve gönül belediyeciliğinden bahsetmeye devam ediniz ama yeni sanayi ve diğer sanayi bölgelerimizdeki esnaflarımız ellerinde küreklerle yolları açmaya, temizlemeye çalıştılar. Esnaflarımızdan çevre temizlik, tabela vesaire vergileri belediyelerimiz nasıl talep etmesini biliyorsa sanayi esnafının da halinden anlamak gerekmez mi dedi. Büyük küçük araç tamiri yapan ustalarımız, esnaflarımız bu soğukta mücadele veriyor. Karla mücadele ekiplerimiz karların eriyebilmesi için rüzgar esmesini mi bekliyorlar dedi. Ee, İyi Parti Kocasinan Belediye Meclis Üyesi Osman Türk özellikle yeni sanayide ortaya çıkan, sanayide ortaya çıkan e, bu tabloya tepki gösterdi. E, sevgili seyirciler, karla mücadele ekiplerinin e, görülmediğini ve gönül belediyeciliğinden bahsetmeye siz devam edin ama yeni sanayi ve diğer sanayi bölgelerinde esnaflar kendi e, işlerlerini kendileri temizliyor e, dedi ve bu görüntüleri paylaştı.